Ekran başında uzun çalışma saatleri geçiriyor ve elinizi yormayacak, elinize tamamen uygun yapıda ergonomik bir fare mi arıyorsunuz? Bu videoda elinizi rahatlatacak çözümü açıklıyorum. Herkese merhaba, ben Ercan Uğurlu. Evet, bu videomuzda alışılmadık bir tasarıma sahip ancak bu tasarımı sayesinde ekran başında uzun çalışma sürelerinde elinizi yormayacak bir fare seçeneği olan Logitech Lift modeline yakından bakacağız beraber. Eğer bugüne kadar bu tür tasarıma sahip bir fare görmediyseniz, çünkü oldukça enteresan görünüyor. Aslında bunun yeni olmadığını söyleyerek başlayabilirim. Dikey fareler elinizi üzerinde yatay olarak değil de dikey olarak tuttuğunuz bir fare türü. Bu farelerin yapılış amacı ise yatay farelerin çok sık kullanımında ortaya çıkan bilek ve kol ağrılarını hafifleterek daha ergonomik bir kullanım sunmaları. Özellikle karpal tünel sendromu yaşayanlar tarafından tercih ediliyor bu tip fareler. Açıkçası bir süredir benim de kolumda süregelen bir ağrı var ve bu nedenle bir süredir ben de bu fareyi kullanıyorum. Alışması ilk başta evet çok zor geliyor ancak sonrasında rahat ettirdiğini söyleyebilirim ve şu da çok önemli. Bu fare oturuş pozisyonunuza göre önem kazanıyor. Yani normal farelerde zaten aynı şekilde keza çok önemlidir. Bir kere masa başına çalışma, uzun süreler çalışıyorsanız dik pozisyon oturmanızı öneriyorum. Koltuk falan o bel ayarını yapmanız lazım. Bu fareyi de o standarttayken kullanmanız doğru olacak. Yani şu şekilde geriye yaslanarak kullandığınızda bu fare de işinize yaramaz. Onu ben net olarak belirtebilirim. Buna dikkat edin. <clears throat> Logitech'in daha önce de bu tür ürünlerini de incelemiştim. Logitech'in MX Vertical isimli bir modeli vardı. O farede benzer bir kullanım şekline sahipti. Ancak boyutları biraz daha büyüktü. Bu nedenle küçük elli kullanıcılar için pek uygun değildi. Ancak Logitech Lift orta ve küçük elli kullanıcılar için de gayet ergonomik bir seçenek oluyor. Ayrıca çok daha sessiz olduğunu söyleyeyim. Logitech Lift'in pek çok özelliği var. Bunlardan bahsedeceğim ancak en önce en önemli yönü olan tasarımla sözü açmak istiyorum. Çünkü tamamen tasarımıyla öne çıkan bir fare. Elimdeki Lift modeli fareyi sağ elli kullananlar için özel bir model. Fakat bu farenin sol eli tasarımı da var. Bakarsınız görürsünüz, sol el kullanıyorsunuz fareyi. Sol elde olan tasarımı da alabilirsiniz. Dikey farelerin ne kadar çok yönlü olmadığı düşünülse de böylece çok nadir bulunan bir seçenek olmuş. Sol el ve sağ el ayrımı yapılmasıyla beraber. Ayrıca elimdeki model beyaz renkli olsa da yine pembe ve siyah renkli seçeneklerin olduğunu söyleyeyim. Böylece farklı kullanıcılar da kendi tercihlerine göre olanı bulabilecekler. Logitech Lift dediğim gibi dikey bir fare. Elinizi üzerinde dikey olarak yerleştiriyorsunuz. Farenin dikey tasarımı elinizi, bileğinizi ve kolunuzu, ön kolunuzu daha ergonomik bir konuma getirmek, çapraz karpal bağı üzerindeki baskıyı azaltmak ve genel olarak kas hareketlerinizi azaltmak için bu şekilde tasarlanmış. Elin doğal tutuş pozisyonu uygun olması için ise farenin şekli optimal 57 derecelik bir açıyla oluşturulmuş. Dediğim gibi alışması ilk etapta kolay değil. Fakat bir süre ısrarla kullandıkça kullanırsanız alışıyorsunuz.
Uzun kullanımlarda da gerçekten rahat ettirdiğini göreceksiniz. Bu arada bu tür farenin özellikle bilgisayar üzerinde çizim yapanlar tarafından tercih edildiği bilgisini vereyim. Farenin yüzeyi mat plastik bir gövdeden oluşuyor. Avucunuzun oturduğu yer ise yumuşak kauçuksi bir malzemeden kullanılmış. Bunun neticesinde iyi bir hissiyat sağladığını belirtmem lazım. Üzerinde 6 tane tuş var farenin. Bunlardan ikisi tam baş parmağı altına geliyor ve ileri ve geri fonksiyonları kullanmanızı sağlıyor. Sol ve sağ tık zaten belli. Onun ortasında ergonomik bir şekilde yerleştirilen kaydırma tekerleği var. Logitech Smart Wheel adı verilmiş bu kaydırma tekerleğine. Özellikle satır satır düzenleme yaparken veya belgeler arasında hızla geçerken size ayak uydurabiliyor. En önemli özelliği bu. Sayfalar arasında çok hızlı bir şekilde dolaşabiliyorsunuz. Adım adım kaydıracağınız zaman ise nokta atışı yapmanızı sağlıyor. Fazla sezgisi olmuş. Logitech Lift 400 ila 4000 DPI arasında bir çözünürlüğe sahip. DPI seviyesine sahip. DPI ayarını da farenin altındaki, sırtındaki düğmeden yapıyorsunuz. Bu kaydırma tekerleğinin altında. Oradan yapıyorsunuz. Evet, DPI tuşuna ulaşması biraz zor. Altta kalıyor. Çok ergonomik olduğunu söyleyemeyeceğim bunu. Fakat sürekli de zaten DPI değiştirmeyeceğiniz için bunun çok da önemi yok. Logitech Lift bir adet kalem piliyle çalışıyor. Alt tarafta bir kapağı var. Buradan farenin kapağını açıp değiştirebiliyorsunuz. Bu arada Logitech bu farenin pil ömrünün 24 aya kadar gideceğini söylüyor tek kalem pille. Bunu öğrenmek için önümde uzun bir zaman var. Ancak kuvvetle muhtemelen doğrudur. Tabii ki Lift'i nasıl, yani bu fareyi nasıl kullanacağınıza bağlı olarak da değişkenlik gösterecektir. Ben çünkü yaklaşık 1,5 haftadır ısrarla kullanıyorum. Düzenli olarak fareyi bu süreçte hiç kapatmadım ve pil ömrü de %95'e düştü. Eğer kullanmadığınız durumlarda altındaki çentikten kapatırsanız fareyi böylece 2 yılı görmeniz gayet mümkün gibi görünüyor. Pil kapağını üzerine bastırıp çekerek kolayca açabiliyorsunuz. Bu arada onu tekrar belirteyim. Baş böyle tutup çekmeye falan çalışmayın. Basıyorsunuz, açılıyor. Burada ayrıca fareyi bilgisayarınıza kablosuz olarak bağlayabileceğiniz bir dongle da yer alıyor. Bunu takıyorsunuz bilgisayarınıza, o şekilde çalıştırabiliyorsunuz. Kablosuz yapıda bir fare ve USB alıcı ile çalışıyor. Ayrıca Bluetooth desteği de var. Yani sadece bu dongle ile değil, aynı zamanda Bluetooth'da kullanabiliyorsunuz. En önemli özelliklerinden bir diğeri de 3 farklı cihazla aynı anda bağlanabilmesi bu cihazın. Bağlantı kurabilmesi. Logitech'in Flow adını verdiği teknolojiye sahip olan Lift altında bulunan Easy Switch tuşu ile bağlı olduğu 3 cihaz arasında hızlıca geçiş yapabiliyor. Sadece bu da değil bu arada. Bu fare ile 3 cihaz arasında dosya taşımak da kolaylaşıyor. Yapmanız gereken şey sadece yazı, fotoğraf veya dosyayı bir cihazdan kopyaladıktan sonra Bir diğer cihaza geçip yapıştır fonksiyonuna basmak, o kadar, hepsi oradan geçiyor. Ancak bunun için Logi Options yazılımını kullanmanız gerekiyor ki zaten farenin üzerindeki tuşla da tuşları özelleştirmek için de bu yazılımı kullanıyorsunuz. Bu yazılımda farenin üretkenlik özelliklerini kilidini açabiliyorsunuz ve kalan pil ömrünün gibi özellikleri görebiliyorsunuz. Zaten fare tanımladığınız anda size Windows veya neyse işte size bu yazılımı indirmenizi tavsiye edecek. Olmazsa da hemen kendiniz bulabilirsiniz. Sonuç olarak açıkçası ben kullandığım süre içinde Logitech Lift'ten fazlasıyla memnun kaldım. Fare kullanmaktan dolayı eğer kolunuz ağrıyorsa ya da bir türlü rahat edemiyorsunuz normal farelerde, denemenizde fazlasıyla yarar görüyorum. Fazlasıyla hafif olması, tuşların çok sesli çalışması. Yani bakın. Yani bu da ben bastırıyorum. Bak şu. Duymuyorsunuz değil mi? Acayip sessiz. Ve performansıyla kesinlikle övgüye değer bir model olmuş. Eğer eliniz küçük ya da orta büyüklükteyse elinize tam olarak oturacaktır. Avuç içiniz çok geniş ya da daha uzun parmaklarınız var ise o zaman da dediğim gibi benzer yapıdaki MX Vertical isimli modeli değerlendirebilirsiniz. Logitech Lift'in fiyatı da 1400 TL dolaylarında. Evet, benim söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sorularınız varsa yine yorumlarda bekliyorum. Ben Ercan Uğurlu. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.